Bu başlığı önce çok iddialı bulsam da şu an konuşurken doğru bir seçim yaptığımı anlıyorum. Kimse kimseyi dinlemiyor. Son zamanlarda çevremle beraber üzerine düşündüğümüz, konuştuğumuz konuların başında geliyor bu. Herkesin anlatmak istediği bir şeyler var ama iş dinlemeye gelince kayış orada kopuyor. Daha önce bilgece farkındalıkla ilgili bir podcast yapmıştım. Dinlemediysen eğer on birinci bölüme geri dönebilirsin. Aslında orada da bu konuya biraz değinmiştim. Daha önce bizi mutlu eden birçok şeyden zamanla sıkılmaya, huzursuz olmaya başladığında tahammül eşiğinde yükselmeye başlıyor. Zihnin doluyken bir arkadaşını dinlemek, onun içindeki zehri akıtmasına izin vermek gerçekten istediğin son şey olabilir. Çünkü sen de dolusundur, senin de anlatmak istediklerin vardır ama muhatap bulmakta zorlanıyorsundur. Çünkü etrafında senin gibi zihni karışık insanlar da var. Ne sen dinleyebiliyorsun bir başkasını ne de bir başkası seni dinleyebiliyor. Bir insanı dinleyememenin farklı nedenleri olabilir. Onu tanıyorsundur ve gerçekten çok konuşuyordur. Anlattıkları enerjini düşürmekten, seni kötü hissettirmekten başka bir işe yaramıyordur. Bir başka tip insan da her şeyi büyüterek, yüzle çarparak anlatır ve sana inandırıcı gelmez hiçbir şey. Başka biri de var ki hep kendini ama sürekli kendini anlatır. Sana soru sormaz çünkü cevap hakkı doğar sana. Virgül koymaz çünkü araya cümle sıkıştırabilirsin. Mesela bir şeye canın çok sıkılmıştır, üzülerek anlatırsın. O an karşındaki insandan bir yorum beklersin. İçini rahatlatacak bir konuşma yapmasını beklersin. Ama o ne yapar? Mikrofonu kapar kapmaz şunu söyler. O değil de aslında bende de şöyle bir şey var deyip anlatmaya başlar. Ben diye başlar her cümleye ve domine eder muhabbeti. Tabii ortada bir muhabbet kaldıysa. İşte bu tip insanlar çevremizde yeterince vardır ve onlara tahammül etmek gerçekten zordur. Ama bir de senden, kendinden dolayı dinlemiyor olabilirsin insanları. Neden mi? Aynı doluluk, aynı karmaşa sende de vardır ve kontrol edemiyor olabilirsin hiçbir şeyi. Öyle ki karşındaki de bunu hissedebilir ve değersizlik yaşayabilir. Vakit kaybı olarak düşündüğün insanları ayrı tutuyorum. Ama benim bahsettiğim gerçekten değer verdiğin, önemsediğin ve hayatında kalıcı olduğunu düşündüğün insanlar. Arkadaşların, dostların, ailenin bireyleri vesaire. Onlar da en az senin kadar anlaşılmak, dinlenilmek ve değerli hissetmek istiyor olabilir. Her bölümde neredeyse hep seninle ilgili konuşuyorduk değil mi? Şimdi ise temas halinde olduğun kişiler için konuştuğumu düşünüyorsun. Evet, onlar için konuşuyorum ama ucu yine sana dokunuyor, yine sen varsın.
Bu defa anlatarak değil, konuşarak değil, dinleyerek. Aslında bir şifacı gibi hisset kendini. Karşında biriktirdiği ve anlatacak çok şeyi olan bir insanın zehrini dışarıya akıtmasını sağlıyorsun. Ne yapıyor bu peki sende? Birinin duygusal rahatlamasına olan katkın sende nasıl anlam buluyor? Düşün bunu biraz. Muhtemelen kendini daha iyi hissedeceksin. Daha mutlu hissedeceksin. Anlayacaksın ki aslında birçok ortak yan var ikiniz arasında. Ama daha önce gerçek bir iletişim ortaya konulmadığı için kimse farkında değildi. Onun anlattıklarını sen de bir taraftan kendi süzgecinden geçirip anda oluyorsun. Bazen sadece dinlemek onu iyileştirirken seni de dinginleştiriyor. Oruç Aruba bununla ilgili şöyle demiş. Hayata aynı açıdan değil, aynı acıdan bakmış olanlar anlaşabilir. Çok güzel söylememiş mi? Başka birinin yükünü o yükleri yüklenmeden hafifletebiliyor olmak seni de iyileştirmez mi? Dinleyen sen olduğun için karşındaki bunu suistimal de edebilir. Bu senin görevinmiş gibi bir tavır koyabilir ortaya. Bunun zaten farkına varıp bir yerde dur diyeceksin. Bu arada internette dolaşırken bir ekşi sözlük yazarının kurduğu çok güzel bir cümleye denk geldim. Şöyle söylemiş. Sonunda anlamak olmadığı sürece hiçbir şey ifade etmeyen eylem. Bu cümleyi dinlemekle ilgili kurmuş. Başka bir ekşi yazarı ise açlık dindirme yöntemi olarak tanımlamış dinlemeyi. Ben hem işim gereği hem de sosyal yaşamımda dinleyici şapkamla çok dolaşırım. Başka bir insanın anlatacaklarına, hayat hikayesine hep ilgi duymuşumdur. Bunu yaparken istemsizce dahil oluyorum dünyalarına ve kendime yer ediniyorum. Bazen kendimi arıyorum bu hikayede ve benzer birçok taraf buluyorum. Danışanımın yaklaşımı bazen onun hayatında işlevsel olmayabiliyor. Ama ben kendi hayatıma uyarladığımda daha etkili olabiliyor bu yaklaşım. Yani aslında karşılıklı bir paylaşım oluyor ve bunlar hep gerçekten dinlemekle oluşuyor. Evet, gerçek bir iletişim iyi bir dinlemeyle gerçekleşir. İyi bir dinleme de anlayarak, karşımızdakine odaklanarak gerçekleşir. Şunu diyebilirsin mesela. Bunu ben yapıyorum ama karşımdaki oralı değil. Onun beni dinlemekle ilgili bir derdi yok diyebilirsin. Ama bir taraftan da bundan yakınıyorlarsa bu yayını paylaş onlarla. Çünkü sevgili dostum, paylaşarak hem çevrene yön verirsin hem de kendi kelebek etkini oluşturabilirsin. Unutma, dinlemek için karşımızda birinin olmasına gerek yok. Hiç yapmadıysan ya da üzerinden çok zaman geçtiyse içindeki sesi dinle. Onun da anlaşılmaya, anlatmaya ihtiyacı var.